Uzanmış yatıyor yalnızlığında yalnızlık, yaşlı bir çınarın gölgesinde. Derman yok kulakları sağır edercesine, bağırışan o ellerin sesinde. Ne esen rüzgarlardan, ne öten bülbüllerden, ne bahardan fayda var. Gönül yardan ne zamandır ayrı düşmüş ne yazık, bir umut yok tesellisinde. Bazen yanar dağlar kükrer de, alev alev buğuldar nefesinde. Bazense hayali belirir, üç vakte kadar yol göründü diyen acı bir kahvenin telvesinde. Benliğini ona sormadan teslim almış ne çare, yakınından da yakında o bitmeyen yalnızlık, yalnızca bir adım ötesinde.